O kendi önce çocuğunu yollayacak. Ben beş yıldır çocuğumu getirecek. Kendi çocuğunu beş yıl orada bekletecek. Ben hakkımı arıyorum. Buradan da ayrılmayacağım. Gitmeyeceğim.
Sen ne söyleyeceksin teyze?
Gelsin, savaşacağız. Biz onları istiyoruz. Polisimizi de istiyoruz. Askerimizi de istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti istiyoruz. Biz onları Kürdistan'ı istemiyoruz. Biz de artık ezilmeyeceğiz. Ezilmeyeceğiz, ezdirilmeyeceğiz. İstiyorum, istiyorum, oğlumu istiyorum.
Ben veremem, kurban veremem. O çocuğu ben doğurmuşsam kendim için doğurmuşum. Leyla için doğurmadım. Milletvekilleri için doğurmadım. Onlar çocuğunu getirip bize veriyor ama biz de verelim onlara. Getirsinler kendi akrabalarını, bize versinler, biz de onlara verelim o zaman.
Kendisi girsin savaşsın. Alsın oğlunu girsin savaşsın. Benim oğlumu niye götürüyor ki? Neyin savaşı? Barış istiyorlar. Zaman olan barış istemesi yalan demek ki.
Affedersin, hiçbir şey yapamazlar. Ha savaş istiyorlar, savaşırız. Hiç önemli değil.
Ya kendi akrabasını götürsün savaştırsın.
Biz kendi biz kendi çocuğumuz için canımızı da feda ederiz. Ülkemiz için canımızı da feda ederiz.
Kendi akrabasını götür savaş yapsın.
Savaşsa savaş, barışsa barış.
Vallahi.
Zaten korksaydım gelmezdim H D P kapısına. Ta İstanbul'dan geldim.
Biz anneler kenetlendik. Anadolu anneler buradayız. Gitmeyeceğiz çocuklarımız gelene kadar. Kürdü, Türk'ü biz kardeşiz. Bitti. Bu kadar her şey basit. Bizi çatıştıramazlar. Biz onu geçtik geçtik. Biz evlatlarımızın peşindeyiz.
Niye bu anne babaların çocuğuna savaş yaptırıyorsunuz? Girin kendi çocuğunuza yaptırın bakalım.
Ben H D P milletvekiline şunu söylüyorum.
Ben beş yıl oğlumu vermişim, iyi.
Biz beş senedir evlatlarımızı bekliyoruz.
Bugün kötü olmuşum değil.
Peki o da bir sene, yalnız bir sene göndersin, bizim acımızı anlasın.
Evladımı istiyorum, kötü olmuşum. Hain ilan edilmişim. Ben hain değilim. Ben hakkımı arıyorum.
Hele bakalım kolay mı zor mu o iş?
Evladımı istiyorum.
Halk olarak onlara zaten bir fırsat verdik. Ama onlar bunu çocuklarımızı kaçırarak değerlendirdiler. Yani Leyla Güven böyle diyor. Yani resmen bizi tehdit ediyor yani. Ben zaten onun hakkında e, Cumhuriyet Savcılığına dilekçe vereceğim. Ben ondan zaten şikayetçi olacağım. Nasıl bizi yani bizi böyle tehdit ediyor? Tekrar katılım olacak. Yani bunu artık bütün dünya biliyor yani. Sen on yaşındaki çocuğa sorsan bunu söyler bize.
Diyor ki Leyla Güven, gerillaya katılım da olacak, çatışma da olacak, savaş da olacak diyor.
He, he. E de, Leyla, Leyla Güven o, o kadar cesaretliyse gelsin o kendimiz karşımıza çıksın bakayım kimin askeriyle o savaş çıkaracak. Ha bu gençleri kaçırıyor çıkar gel kendi akrabasını götür biz çatışalım. Ne bekliyor? Söyle ben Şeyhmus Kaya'yım, o gelsin karşıma, onun akrabası kimse çıksın karşıma, kimin adına konuşuyor? Amerikan askerlerinin adına mı konuşuyor? O Kürtlerin adına konuşmasın bir kere, o Kürt değil ki. Leyla Güven kim ya?
Türk, Kürt, kardeştir. Ayrım yapan kardeştir.